Demişim kanka, bunu bir ispatlasana. Kanka Keroların arkasına gitmek dedin. Keroların komutçu, mafyanın komutçusu benim zaten. Şu an bu klandayım. Kanka karşıda yedi sekiz, e, dört mele iki mage var işte. altı klan falan var herhalde.
Evet evet. Kuvvetleri geldi mi abi?
Yani şu mafyanın komutçusu benim kanka. Yani bu mafyanın komutçusuyum ben normalde. Kerolar dediğin o yani, anladın?
Gel ilerle ilerle.
Kanka <laughs> biz gördüğün gibi partiler de tam değil bizim yani.
Tamam.
Mageler zaten dört kişi.
Tamam.
Aleykümselam Şafak, hoş geldin yavrum.
Çek. Tamam, kuvvetlerle.
Neyin sebebinden bahsediyorsun kanka? Onu anlamadım ben.
Böyle abi.
Kanka biz kimseden destek istemiyoruz ki.
Hamleyi bekletmedim ki ben. Ben
Biz buraya bir parti olsak da geliyoruz yani.
yani.
Neyse kanka, Engin sen benden daha çok biliyorsun herhalde kanka bu işi. O yüzden bir şey demiyorum sana. Aleykümselam.
Var ya
Yo kanka, birazdan açacağız zaten buraya. <laughs> Akif Reis'im birazdan görürsün.
Abi önden bana ben
Tüketek. Dark tek. Fullledim.
Kuvvetler hazır.
Fullledim. At atmıyorum. Attım iki. Tara tara. Çektim ben. Daha demin çektim. Kafana tur attım. Vur. dokuz yüz altmış. At. Fullledim. dokuz yüz altmış. Düketek. Şu bileği debeledim ben. Dark ölme. bin dokuz yüz yirmi. Fullledim.
dokuz yüz altmış. Dark Tech. Fullledim ben kanka. dokuz yüz altmış. Dark Tech.
Ben doğmaz geldi.
Attım ikiye ben. Benim parti şu en sağdaki birliğe vursana. At atmıyorum. Kür dön kanka. Kür dön, on bende. Fullledim. Evet. Çektim. Ben de çektim. dokuz yüz altmış. Tor attım, vur. Vur git, vur git. Fullledim.
Abi Azrail
Yıkacağız zaten kara ya. Açılacak yani kanka. Eksik olmamıza rağmen yıkacağız yani. Onlar bizden daha kalabalıklar da oyunculukta cortluyorlar.
Arkadakiler geldi mi abi?
Kanka B'den B B attım. Bekle.
Ee, bekleyin de birisi ölmüş, birisi geliyor.
Ben gidiyorum.
Geride kal.
Yok yok gel geri gel geri gel.
Geri gel. Geri gel ölme.
Ya
Burayı geçtim biraz ondan sonra bunlar yalan oldu.
abi.
Vur la git, vur şu birliğe. Git vur birliğe, geri gel. Geri gel sonra. Kovalama. Gene yağmur olan var mı üzerinde?
Gel gel oğlum.
Gene yağmur var mı Enes?
Var var.
Abi şeye bakın. Ee, Warrior arkadaşlar eğer Eko'ya adam götüremediysek tavşanı kokusu en
Geliyorlar geliyorlar.
Geldi geldi, sapladım. Birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur.
Bana tek attı. Çek parayı.
Çektim çektim. Fullledim. Tor attım, vur. Dark Tech. on var bende, bırak. Aldım on. Kürdan.
Almadım. Onu aldım onu aldım. Kafana kılıç bas. Dolaştı.
Anladım.
Attım iki kürünü.
Ben aldım.
Nuri tek. Nuri geri gel.
Aldım onu ben.
Fullledim. dokuz yüz altmış. Majeste tek.
Ben aldım onu.
Düke bin dokuz yüz yirmi. on geldi bırak. Aldım on. Tor, Luvur.
Aldım.
O, ölme ölme aldım on. Pot bas. Ölmeyeceğim.
Ben
Kero tek.
Aldım.
Bana çektim, dikkat et ölme. Fullledim.
Aldım.
Vur düşecekler, vur vur. Yıkıldılar yıkıldılar koş.
Ona bak.
dokuz yüz altmış. Dark tek. Fulle kanka evet. Koş şimdi koş kanka koş.
Bana, bana çekti. Devam et. Bana çekti. Bana
Sapladım. Fullledim fullledim. Dark tek. Dark rezleyeceğim.
Yürü vur abi.
Fullledim. dokuz yüz altmış. Kerores. Fullledim pot bas. Koş koş yıktı bizim kadar.
Aldım.
At atmıyorum.
Bir on aldım.
Fullledim bir daha Dark Horse için. Kürdan kanka. on yok dikkat et, dokuz yüz altmış çarpıştır. Birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur tekten. Fullledim, çekeceğim. dokuz yüz altmış.
Ara ara.
Koş koş, torlu bir tane. Fullledim, pot bas.
Para
O, on yok dikkat. Sapladım. Fullledim. Dark'a tek gitmedi, arka gitmedi. Bir tek de ben attım. De, kal al, kal al Nurag'a, kal al oraya. Kal al oraya.
Devam devam. Gerek yok.
Kero, Desser Kero, Desser Kero da hazır. At at Kero'ya birliğe vur. Kero'ya at birliğe vur. İçini tara bak. Solda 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 koş. Ha şu birliğe doğru koş benim parti.
Bizim parkta bana tarayın. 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 Support gel.
Tamam ileri koş, ileri koş, ileri koş. Arkada kalan kalsın, boş ver gel ileri.
Aldım tamam devam et.
Evet evet koş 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 koş. Blink var mı Nuraga? Blink var mı?
Attım yok yok. Abi bizim park kartları kal.
Devam et, yürü. Kapatabilir miyim? Aynen Z atın abi.
Tutarsanız şuna vurun. Tutarsanız buna vurun beyler. Yürü vurduracağım önde. İleri vurduracağım bak. Yürü yürü. Dara doğru koş. Dara doğru koş. Tor attım. Vur önüne.
Mage'ler de onları yok.
Fullledim. Pot bas. Mustafa res.
Kalk kalk.
Birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur. Kafana hazır. Sabladım kafana. Sabladım. Tara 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 tara. Koş önüne doğru, koş önüne doğru.
Şu an yok.
Önüne hazır. Tor attım. Vur yere.
Kör atacağım.
Çektim bana, devam et.
Dön dön.
Fullledim ben, bırak. dokuz yüz altmış. Dark Tech pot bas.
Al.
Koşuyorum. Destler bende, destler bende. İçin tara, için tara, için. Fullledim, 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 fullledim. Mustafa kalkma, geç çeker. Ben kelamete kaldım. Destler bende hazır. At bana, at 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 at. Kafama tor attım. Vur yere. Elim düştü. Aldı mı? Ha, şu birliğe vursana, birliğe vur, birliğe vur. Benim parti birliğe vur. Benim parti birliğe vur. Enes tek. Çok koşma ileri. Geride kaldım bak. İçin tara, için tara, için tara. İçin tara. Sadece için tara. Devam, devam, devam.
Evet, para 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 para. Para.
Şuna da vur, şuna da vur, şuna da vur, şuna da vur.
Bekleme bekliyorum tek var. Tamam alıyor. Bir yirmi yirmi beş saniye. Şeye kadar koşuyorlar abi. Toparlanmadan orayı inceleyecek.
Evet, evet, evet.
İbo orada. Tamam. Hayır hayır.
Vur onu da vur, onu da vur.
Nereye koymuşlar?
Sanmıyorum, sanmıyorum oraya koyacaklarını.
Daha bir dakika, evet abi.
Kanka yani azız biraz. Onlar kadar kalabalık olsak hiç dayanamazlar da. O yüzden kalabalıktan kazanıyorlar yani. Bir de warrior'ların def warrior yapmışlar.
Bekliyorum. Bekliyorum. Ben, ben, ben sizi kalatacağım. Eee aldım.
Çabuk beni de al. Aldım seni. Kal al, kal al direkt.